Ertuğrul Hoca ile şöyle Fenerbahçe kupa maçı burada 3-0 kaybettik Kadıköy'de. Arka adelem yırtıldı. Arka adele öyle bir sakatlık ki böyle hani yırtılır. Ertesi günü sanki hiç yırtık yokmuş gibi iyi hissedersin kendini. Biraz böyle değişik bir sakatlık. Ben de iyi hissettim kendimi. Haftaya da maç var yine rövanşa. Çok oynamak istiyorum. Ben zorla aldırttım kadroya. Yani yok dedim falan filan böyle yalan attım biraz da açıkçası. Ama gerçekten de Adelem de bana yalan attı aslında. <laughs> Yani öyle de zincirleme bir yalan durumu oldu. Beni de hoca kadroya aldı çünkü çok istekli olduğumu gördü. Tam 3-0'ı yakaladık maçta. Beni aldı oyuna. Ben tabii tekrar nüksetti. Yani 5 dakika, 7 dakika mı 10 dakika sonra falan ben tabii yine değiştirdi.
Eyvah.
İşte ben soyunma odasına girdim. Ertuğrul Hoca'nın daha koridorda sesini duyuyorum. Yani <laughs> gelecek. Dedim ki yani vursa haklı bu arada. Gerçekten.